Evet, Finans Merkezi'ne hoş geldiniz bir kez daha. TGSD Başkanı Cem Negrin efendim hoş geldiniz. Can Fuat Gürlesel siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Hemen isterseniz vakit kaybetmeden süremiz de az, hemen grafiklerle başlayalım. Dolayısıyla acaba hazır giyim sektöründe neler var? Birleşik Hazır Giyim Endeksi yeni grafiklerimizde biraz da hareketli, bunları sizlere aktaralım. Evet, Kasım ayı sonu itibariyle net bir düşüş gördük. Aslında bunu geçtiğimiz yıllarda böyle bir hareket görüyor muyuz? Kasım aralıkları diye baktığımız vakit neler söyleyebiliriz?
Evet, Kasım ayı genellikle mevsim içinde Eylül-Ekim çıkışının ardından geri dönüşün yaşandığı ve mevsimsel olarak karşılaştığımız bir gerileme. Ancak bu seneki Eylül-Ekim sonrası gerilemenin daha kuvvetli olduğunu görüyoruz. Boyutu yüksek.
Evet.
Geçen seneki, geçen aya göre yaklaşık 12 puanlık faaliyet endeksinde bir gerileme var. Geçen senenin Kasım ayına göre ise yaklaşık 10,5 puanlık bir faaliyet endeksinde önde gidiyoruz. Ancak şöyle söylemek lazım. Faaliyet endeksinin geçen yılın aynı aylarıyla yaptığımız karşılaştırmalarda bu fark giderek azalıyor. Yani geçen senenin faaliyet endeksinin aynı aylarına göre bu senenin faaliyetleri aynı ayda birbirine giderek yaklaşmaya başladı.
Evet.
Bu faaliyet endeksinde ivmenin biraz zayıfladığını gösteriyor.
Evet, bu ivme zayıflarken size nasıl yansıyor? İş modelleri nasıl yansıyor? İsterseniz sizden de bundan ilgili görüşlerinizi alarak devam edelim.
Genel olarak ihracat bazında yükseliş bitti gibi gözüküyor son 4-5 aydır. İç piyasa satışları iyi gidiyor, perakende satışları iyi gidiyor. Ondan dolayı şu anda tamamen perakendeden, iç piyasa perakendesinden dolayı bir büyüme var. Ondan dolayı biraz şeyli, biraz eski yüksek havasına girmesi zor gibi gözüküyor.
Peki bir diğer grafiğimize geçelim. Evet, Birleşik Hazır Giyim Faaliyet Endeksi ve alt endeksler. Burada da iç satış endeksi, finansman endeksi ile beraber oluşan endeksi görüyoruz. Finansmanda hafif bir yukarı doğru çıkış var. Ama iç satış endeksinde de bir gerilemeye işaret ediyor. Hızlı bir yükseliş var aslında Ağustos ayından Ekim ayına doğru gelirken.
Evet.
Fakat tekrar aşağı doğru bir yön dikkatimizden kaçmıyor. Evet, buyurun.
Şöyle iç satış performansı Kasım ayındaki sınırlı gerilemesine rağmen geçen senenin Kasım ayıyla karşılaştırdığımız zaman oldukça üstünde.
30 puanında üstünde bir seyir. Bu iç pazarın halen çok canlı olduğunu gösteriyor. Özellikle yılın 3. ve 4. çeyreğinde oldukça kuvvetli bir iç pazarı yaşamaya devam ediyoruz. Buna bağlı olarak da bu endeks, yani iç satış endeksi, faaliyet endeksini sürükleyen endeks olarak karşımıza çıkıyor. Daha evvel hazır giyim sektöründe hep ihracat sürükleyiciydi. Ancak giderek iç satışlar, iç pazar sürükleyici hale geliyor ve yine dikkat çekici bir unsur, sektörün finansman kullanımı da önemli ölçüde artarak devam ediyor. Orada da bir yavaşlama görmüyoruz.
Evet, aslında bu da enteresan. Biraz daha mercek altına alalım. Bu finansman ihtiyacı artarak neden devam ediyor?
Şimdi tabii bir bakıma en başta bir kere döviz kurları arttı.
Evet.
Dolayısıyla genel olarak ihracatçılar döviz bazında kredi kullandıkları için o bakımdan herhalde TL karşılıkları yüksek gibi gözüküyor.
Evet, karşılığı olsun.
Yani döviz bazında ayrı bir chartta bakarsak ihracatçının ne durumda olduğunu biraz daha net olarak görebiliriz belki. Benim açımdan az olarak düşen bir faaliyet endeksine rağmen hala döviz şeyin artması, finansman endeksinin artması iyi değil tabii.
Evet, diğer grafiğimize geçelim lütfen.
İthalat endeksimiz.
Evet.
İthalat endeksi korunma önlemleri öncesi çok hızlı bir artış sonrası tekraren bir gerileme gösterdi. Eylül, Ekim, Kasım aylarını burada görüyoruz. Kasım ayında 218.6 puan. Burada geçen senenin Kasım ayıyla mukayese ettiğimiz zaman korunma önlemlerine rağmen geçen seneki Kasım ayıyla aynı ithalatı yine yaptığımızı burada görüyoruz. Yani geçen seneki ithalat seviyelerine yavaş yavaş bir geri dönüşü yeniden görüyoruz burada.
Peki bu seviyeden daha aşağısını gelmesi mümkün mü Cem Bey? Yani bundan evvel 2008-2007'deki ithalat seviyelerine gelebilir miyiz? Ne dersiniz? Bu önlemler devam ederse.
Değil tabii ki. Yani şimdi işe çok gerçekçi olarak bakarsınız Türkiye'de yeterli pamuk üretimi yok. Dolayısıyla da yeterli kumaş üretimi de yok. Dolayısıyla yani Türkiye'deki perakende satışları düşmediği sürece, hazır giyim ihracatı düşmediği sürece, buna olan ihtiyaç düşmediği sürece ithalatın düşmesi mümkün değil. Yani bugün bir sürü makine alınıyor, yatırımlar yapılıyor, onlar yapılıyor ama yine de o kadar büyük bir açık var ki. Yani bunun böyle bir şey.
Bu hep pamukta olan, yani pamuktan olan eksiklikten kaynaklanan bir durumdan bahsediyoruz.
Tabii yani Türkiye'nin zaten ihracatının yüzde herhalde 70'i 80'i pamuk. Genelde polyesterler, naylonlar hepsi uzak doğu bazlı alımlar olur, montlar olur, şeyler olur. Dolayısıyla Türkiye'nin ihracatı da genelde pamuğa bağlı. Yani ana madde olmadığı sürece bu ithalatın düşme ihtimali yoktu zaten, söylenmişti bir sürü kere. Nitekim rakamlar da aynı yere getiriyor.
Peki bir başka endekse geçelim.
Evet, Birleşik Hazır Giyim Faaliyet Endeksi ve alt endekslerini hep beraber görüyoruz. Benim yine her zaman direkt baktığım istihdam endeksinde bir farklılık var mı? Değil. Bütün endekslerde bir aşağı doğru geliş var. Üretim endeksinde, Birleşik İhracat endeksinde bunu görüyoruz. Birleşik Faaliyet endeksinde de bunu görürken bu noktalardan geçen yıldan daha iyi bir noktadayız. Bunu neye bağlıyoruz? Yani siz de başlayalım isterseniz.
Şu anda bu vergiler, tabii şu anda bu vergiler konduğundan dolayı iç piyasa ithalatı azaltıp daha çok Türkiye'de mal yapmaya çalıştı. Dolayısıyla hem iç piyasanın malları hem ihracatın malları hepsi birden içerideki belirli bir üreticiye yüklendi. Tabii bunun dolayısıyla bunun sebebiyle birazcık daha fazla insan alımı oldu ama kapasite o kadar böyle eksik ki Türkiye'de şu anda. Bunun pahalanmaya sebep oluyor. Pahalandığı için ihracatın düşmesine sebep oluyor. Mağazaların karlılığının düşmesine sebep oluyor. Yani sonuçta bunun bu kadar büyük bir önlem alındıktan sonra, yani gelen bitmiş mallara %20-30 civarında bir vergi konduktan sonra çok daha fazla artması lazımdı. Bugün artık Kasım ayındayız. Yani bu iş Temmuz'dan beri devam ettiğine göre 4-5 aylık bir süreçte. Yani böyle %30'luk bir vergi bugün herhangi bir şeye koyarsanız tahmin ediyorum ki %30 civarı, %20 civarında da personel artması lazım. Öyle bir etki göremiyorum ben.
Peki kapanan fabrikaların açılmasının çok kolay olmadığı ifade ediliyor. Yani mevcutlar zaten herhalde ayakta duruyor. Onlar kapasitelerini biraz daha fazlalaştırabilmek için herhalde istihdam artırıyor. Böyle bir durum da var tahmin ediyorum.
Genel olarak kapanan firmanın bir daha açması için önümüzdeki 3-5 sene önünü görmesi lazım. Sektörden çok emin olması lazım. Hükümetin bu sektörle ilgili daha pozitif yaklaşımlar vermesi lazım. Şu anda genel olarak görülen şu ki insanlar tekrar bu işe girmek yerine başka sektörlere girmeyi tercih ediyorlar.
Evet.
Dolayısıyla şu anda büyük bir büyüme yok tekstilde.
Ama şu anda biz tekstil sektörünün ayrı bir inceleme konusu çok gördük. Yani sırf tekstille ilerlemeyip işte turizmde, inşaattı. Hep o tekstilin yanına bir de bunları ekledik. Hani marka olalım olmayalım derken biraz da bu taraftan bakmak lazım. Enerjiyi neden buraya vakfetmedik diye bu kadar güzel paralar kazanırken aslında tekstilcilerin ayrı bir tartışma <laughs> konusu diyelim. Can Bey, sizden alalım isterseniz bunun yorumunu.
Evet, burada en çok dikkatimizi çeken konu ve sanıyorum birkaç slide bundan sonra da bunun üzerine biraz daha bu ayki sunumumuzda duracağız. İhracattaki performans düşüşü. İhracat her ne kadar geçen senenin ile mukayese ettiğimizde geçen seneye göre de bir gerileme var. Şöyle Eylül, Ekim, Kasım burada görüyoruz. Son 3 ayda geçen yılın aynı aylarına göre gerileme var. Buraya yansıtmamış olmamıza rağmen Aralık ve Ocak ayında da gerileme devam ediyor. Yani hazır giyim sektörünün ihracatı son 5 aydır geçen yılın aynı aylarına göre